Bu geleceğim demedi mi sana? Nerede kaldı ya?
Geliyordur o, geliyordur. Hatta Allah Allah diye koşup geliyordur şimdi. Hatta şey diyordur kendi kendine. Kıymalı pideme ne oldu benim? Ekmek kadayıfımla buluşturacak Savaş beni.
<laughs> Sen böyle sert falan duruyorsun da istediğin zaman da komik oluyorsun ha.
Ya yapıyoruz arada bir şeyler ya. Ya senin yüzün gülsün. Ben her şey olurum. Sen hala bunu anlamadın mı?
Anladım aslında da.
Sen içinden mi konuşuyorsun?
Ya ne alakası var?
Neyse bak ne diyeceğim. Yarın ne yapıyorsun? Bir işin var mı?
Ne yapacağım işte? Her zamanki şeyler yapacağım.
İyi güzel. O zaman yarın her zamanki şeyleri yapmıyorsun.
Ne?
Ya diyorum ki geldiğimden beri şu güzelliği değerlendiremiyorum. Gezip tozamıyorum burada.
Hey, benim yüzümden öyle gezip tozamıyorsan gez yani. Bütün güzellikler değerlendi.
Yok ben şeyden dolayı söyledim. Ayşe teyzeye gitmek ya da köpeği kovalamak yerine başka bir şeyler yapalım. Ha? Olur mu?
Olur olur. Hem de çok güzel olur. İyi bakarız ya.
İyi tamam bak söz verdin sayıyorum ha ona göre.
Allah!
Al işte.
Allah! Savaş kardeş, sen bana böyle erkek erkeğe bir işimiz var falan demiştin değil mi?
Öyle demişti Osman da. Savaş seni kandırdı. Gerçi sen kandırmak ne demek çok iyi bilirsin. Şimdi kaldır bakayım o ayağını. Kaldır bir. Tek ayak üstüne geç.
Şimdi Osman'cığım şu İlknur olayını bize bir anlat bakalım.
İlknur olayı yemin ediyorum benim o olayla hiçbir alakam yok. Vallahi bütün suçlu benim babam lan Rüstem Ağa. Zarife yemin ediyorum ya. Vallahi doğru söylüyorum Zarife. Ben kendimi bildim bileli Emine'yi seviyorum.
Ne inanacağım lan sana? Sen tek ayak üstüne 40 tane yalan söylüyorsun be. Aha da tek ayak üstündesin.
He Zarife bak. Ben İlknur'u istemiyorum. İlknur da beni istemiyor. Ben deyiverdim babama. He deyiverdim ama anlamıyor. İstiyorsan babama sor. Anama da sor.
Ne soracağım lan senin anana babana? Ay şeytan görsün yüzlerini ya.
He doğru söylüyor. Biraz saçma konuşuverdim. Siz pek elektrik alamıyorsunuz değil mi?
He alamıyorum ya. Senin elektriğini de keseceğim ben Osman.
Zarife bak ben Emine'den başkasını seversem kül olup yanarım ya. Bak eğer İlknur'la evlenirsem elektrik akımına kabulen aha saçlarım diken diken oluversin. Ben Emine'yi unutursam kalbim kurusun Zarife.
Vallahi ben Osman'ın samimiyetine inanıyorum. Bence doğru söylüyor.
He, yaşa be Savaş kardeş. Bak koruyor beni ha.
Azıcık gelsene benimle.
Doğru mu diyor bu?
Ben aşık adamı 40 metre ileriden anlarım.
Hem de çok iyi anlıyor.
Bence Osman Emine'yi seviyor.
Karar verildi. Tamam. Madem ikiniz de istemiyorsunuz, o zaman güçlerinizi birleştireceksiniz, tamam mı? O kanı bozuk babalarınızı da ikna edeceksiniz. İlknur'a söyle, o öyle şeyle aklı çalışıyor onun. Bir çözümünü bulacak artık. Öyle ben Emine'yi seviyorum, ben Emine'ye aşığımla olmuyor Osman Efendi. Çabalayacaksın, dik duracaksın, böyle emek vereceksin yani. Tamam mı?
Akıllı kız ya. Akıllı kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.